Çünkü devre arasında sanki düğmeye basılmış gibi, bilemiyorum televizyondan takip edenler, programını izleyenler görmüşler midir? Ortak bir şekilde sanki böyle yapılacak değişikliği dikte edercesine adeta yorumlar yapıldı.
Şimdi soyunma odasında da herhalde Jesus televizyonu açtı.
Sonunda da zaten
Aa, Rıdvan Dilmen ne diyor? Bunu çıkartayım, bunu alayım.
ay sanki mesaj gitmiş ya, sanki <laughs> hayır ya, hep herkes mi aynı şeyi düşünüyor?
<laughs>
Birisi farklı bir şey söylesin ya, birisi desin ki o yok.
Şimdi ben Jesus'un yerinde olsam Rıdvan Dilmen ne derse tersini yaparım.
<laughs> Niye?
Çünkü onun dediklerini geçen sene uyguladı Fenerbahçe, o durum ortada. Ben olsam tersini yaparım. Geçen sene yok üçlü oynama, beşli oynama. Şimdi Fenerbahçe üçlü oynadığı için kaybetmedi. Fenerbahçe hatlar arasında mesafe arttığı için kaybetti. Son birkaç maçta Antalya maçında zaman zaman gördük. Fenerbahçe'de hatlar arasında bir mesafe açılması var. Bunu Jesus bir an önce toparlaması lazım. Yani bu teknik taktik açıdan bana dünyanın en saçma şeyi şey geliyor ya. Bu sistem olayı geliyor ya. Sistem diye bir şey yok kardeşim futbolda. Saha yerleşimi var. Sahada birbirine yakın oynarsan iyi oynuyorsun. Uzak oynarsan kötü oynuyorsun. Hangi sistemle oynarsan oyna. Dörtlü oyna, beşli oyna, üçlü oyna fark etmiyor. Sistem önemli değil.
Yani burada senin tespitine göre Fenerbahçe kötü oynadı. Galatasaray mi iyi oynadı Fenerbahçe?
Hayır, Galatasaray mükemmel hazırlamış maça. Çok iyi oynadı.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Okan Hoca takımı çok iyi hazırlamış.
Galatasaray'ı tebrik ederim. Fenerbahçe'de ekstrada kötü oynadı. Bak bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe ikinci devrede maçı çevirebilirdi. 2-0 geriye düştükten sonra çevirebilirdi.
Ama genelde Fenerbahçeliler de bu sezon böyle bir şey oluştu. Yani Fenerbahçe ilk yarı 2-0 hatta 3-0 geride gitse bile bu takım bu maçı çevirir dedirten bir takımdı.
Evet. Dün
Ne oldu da bu maçta bu plan işlemedi?
şimdi İrfan Can'ın yaptığı hareket, kırmızı kart, Fenerbahçe'nin maalesef ki şeyini çekti. Yani fişi çekti Fenerbahçe adına o şey.
Dakika 86 ya.
Daha 18 dakika vardı. Yani uzatmalarla beraber. 18 dakikada Fenerbahçe.
Orada da umut var mıydı sence?
Nasıl yok abi? Ya Rennes maçında 3-0'dan 3-2'ye çevirmiş bir takım yani.
Ben sana söyleyeyim, ben ne düşündüm biliyor musun? İrfan Can'ın yani bir kere hakikaten yani hiç yakışmayacak bir hareket. Yani bütün kırmızı kartlar öyledir de İrfan Can yani sonuçta bir beklenti olan bir oyuncu. Artık şunu düşünmeye başladım. Ya dedim nasıl olsa Fenerbahçe'nin bir tezi var. Jesus'un bir tezi var. 11 oynadığımız maçları kaybetmiyoruz. Genelde işte kaybettiğimiz maçlarda 10 kişi kalıyoruz. Herhalde bu istatistiğe geçsin diye.
Jesus şey demiş, girsen.
Ben artık bu kırmızı kartı ona bağladım dedim.
<laughs>
Yani bu kayıtlara geçsin. Yani bundan 10 sene sonra işte dakika 86 idi falan filan denilmeyecek. 10 sene sonra kayıtlara belki de bu şekilde geçecek. Böyle düşünmeye başladım. Bir, <coughs> iki, Ahmet Allah aşkına kulübede olup üst üste dördüncü bir kere daha kart görse Mert Hakan cezalı duruma düşecek. Bunlar normal şeyler mi?
Şimdi bazı oyuncular kendilerini camialarına kabul ettirmek için bunu yapıyor yani. Hoş bir şey değil. Bak ben Fenerbahçe'yi illa eleştiriyorsam mesela Crespo'yu eleştireyim ya. Crespo bak Galatasaray'da Nelson ve Mertens kendini çok yere atıyor diye eleştiriyorum. Ya Crespo kendini çok yere atıyor kardeşim.